Onur Önal şu an Skype'la karşımıza, sosyal güvenlik uzmanı. Onur Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Konumuz genelde siyaset ve ona bağlı olarak ekonomi oluyor.
Evet.
Ve bu arada özellikle sosyal medya üzerinden kişisel olarak da bana staj mağdurları sürekli sıkıntılarını dile getiriyorlar.
Evet.
Sizce bu sorun çözülür mü? Çünkü
Ya sorun ne? Önce onu bir şey yaparsın.
Peki evet, bir sorunu tamamlayın, tanımlayın.
Staj ve çıraklık.
Tanımlayın. Bir de bu sorunun çözüm yolu var mı sizce?
Evet. Şimdi öncelikle yayınınız için çok teşekkür ediyorum. Stüdyonuzda bulunan değerli konukları saygıyla selamlıyorum. Bir diğer bir taraftan da şu anda ekranları başında sizin programınıza kilitlenmiş bütün staj ve çıraklık mağdurlarını, EYT yasasını artık çözülmüş EYT yasasını hasretle bekleyen tüm EYT'lileri de selamlıyorum. <clears throat> Şimdi staj ve çıraklık sorunu bildiğiniz üzere zorunlu staj ve çıraklık yaptıranları, burada zorunlu stajda mesleği de öğrensinler ve okulu bitirmede zorunlu olan, mezuniyette zorunlu olan bu staj sürelerini gittiğinde stajyer ilk defa SSK tescili yapılıp sigorta numarası verilip fakat kısa vadeli sigorta kolu olarak adlandırılan sadece meslek hastalığı ve o anda yapılacak iş kazası sigortası yapılıyor. Şimdi bu kişiler sigorta kartlarını aldığında normal sigortalarının başladığını zannediyorlar. Ama işte günler geçip, aylar geçip, yıllar geçip bir teknik mevzuat ve bilgi eksikliği olduğu için bir gün emeklilik hesaplamalarında esasen o başlangıçlarının uzun vadeli sigortalı kolu olmadığı, dolayısıyla da emeklilik hizmet hesabından alınmadığını öğrenmiş bulunuyorlar. Şimdi bu kesim, bu mağduriyet diyor ki biz gittik zorunlu staj yaptık. Oradaki fabrikadaki ya da iş yerindeki çalışan insanlar gibi biz de sabah gittik, akşama kadar çalıştık. Herhangi bir ücret de almadık. Ama bizim o günkü çalıştığımız günlerdeki bu staj başlangıcımızı şu anda EYT sorununun çözüldüğü gibi, hükümetin bu sorunu çözdüğü gibi bizim de staj sürelerimizi başlangıç olarak kabul edin. Bunu 3803 sayılı Staj ve Çıraklık Kanunu'nun 203. maddesini Kısa vadeli sigorta kolu yapılır ibaresini uzun vadeli sigorta kolu olarak değerlendirilir ve uzun vadeli sigorta kolu olarak hizmet hesabında ve emeklilik hesabında baz alınır diye değiştirin diyor. Sorun çözülebilir ki bilir mi? Tabii ki çözülebilir.
Çünkü genellikle bu konular konuşulurken bütçe yükünden söz edilir ya ve yılların birikmişliğinin bir anda çözülemeyeceği söylenir ki EYT de öyle olmuştu ilk başta.
Bakınız ben size o rakamları söyleyeyim ben Erdoğan Bey.
Lütfen.
Şimdi Sayın Bakan da bunu açıklamıştı. Sosyal Güvenlik Kurumu, Sayın Bakanlık da bununla ilgili bir teknik çalışmalarını işte sayı itibariyle zaten yapıyorlar ama ben söyleyeyim şimdi. 8 Eylül 99 döneminde staj ve çırak olarak kayıtlı 1.780.000 kişi var. Bunlardan eğer staj ve çıraklık başlangıç sayılır ise şu anda EYT ile birlikte 240.326 kişi bunlardan emekli olacak seviyede. Diğerleri de yaklaşık 1 milyonu da 5-6 yıl içinde kademeli olarak bu sistemin içine girecekler, faydalanacaklar. Mesela bazıları, özellikle bayanlar lisede staj yapmışlar. Ondan sonra eğitim devam etmemiş, evlenmişler. Hiç çalışma hayatına girmemişler. Zaten 300-400 bin kişi işlerinde bu şekilde. Ya da bazıları 2000'den sonra ancak çalışma hayatına başlamışlar.
Evet.
Onlar da 8 Eylül 99 öncesi ni işte sayıldığında EYT kapsamında emekli olabilecekler. Yani bu sene külfeti bu sayı şu anda kabul edilse bu yasa 240.326 kişi resmi verilerle. Şimdi burada konuya, bu mağduriyete ki bunlar işte hep meslek lisesinde, çıraklık okuluna böyle dar gelirli gariban aileler çocuğunu hayatta bir meslek öğrensin diye meslek liselerine göndermişler ve onlar da bu mağduriyetini şu anda kendileri de işte maaşıyla, çalışma gücüyle, beden gücüyle hala devam edip ailesini, çoluk çocuğunu geçindirmenin peşinde olan insanlar.
Evet.
Şimdi buna, bu mağduriyetlere yük demek esasen çok yanlış bir bakış açısıdır. Bu insanlarımız, bu mağduriyet mesela EYT'de de böyle mağduriyet çok farklı algılar yaptılar. Ben EYT ve stajda verilecek şeyde şuna bir özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi EYT'nin maliyeti bir yıl içinde 120 milyar TL Erdoğan Bey. Peki bu insanlar bu maaşları aldıklarında, yarın EYT'den buradan emekli olduklarında Şubat, Mart, Nisan'dan itibaren bağlanacak maaşlarını aldıktan sonra bu insanlar sizce bu paraları 5-6 bin lira, 7 bin lira bu maaşları gidip yurt dışında tatil yapmayacaklar. Bu ülkede evine 1 kilo et alamıyorsa 1 kilo et alacak, 1 kilo alıyorsa 2 kilo et alacak, çocuğuna 50 TL harçlık veriyorsa 100 TL verecek. Nihayetinde bu ülkenin içinde harcanacağı için Devletin bu paralardan, harcanan paralardan %18 KDV ve yapılan işlerden %22 vergi gibi %40 vergi gelir olacağı için bu piyasaya sürülen paradan zaten 120 milyarın 40-50 milyar TL'sini devlet yine vergi olarak alacak zaten.
Onur Bey.
Yani bu, evet.
Tamamlayın isterseniz. Teşekkür edeceğim size.
Tamam. Bu staj konusunda özellikle bunlar işte devlete yükü, devlete maliyeti, sayıyı veriyorum. 240.326 kişi. Ve toplamında da 1.700.000 kişi. Bunun 8 Eylül 99 öncesi staja <coughs> başlayanlar. Bunlara bu hakkı verildiği zaman zaten bunların 300-400 bin tanesi şu anda sistemde değil. Bayan evlenmiş, işte hiç çalışma hayatına girmemiş ve 5 yıl içinde 1 milyon 200, 1 milyon 300 bin kişi. Zaten bu EYT yasasıyla 8 Eylül 99'dan öncekiler emekli olduktan sonra 2000'den bu tarihten sonra başlayanlar ortalama 60 yaşında emekli olacakları için Sosyal Güvenlik Kurumu 14-15 yıl yaklaşık hiç kimseye zaten emekli aylığı bağlamayacak. Biz yılda Sosyal Güvenlik Kurumu 275 bin kişiye yaklaşık ortalama emekli talebinde bulunuyordu ve emekli ediyordu. Şimdi bu yasadan sonra şu anda 2000'lerde girenler 40-45 yaşlarında olanlar 60 yaşına kadar 15 yıl zaten Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilik bağlamayacak ve emekliliği de anlatabildim maaşı da vermeyecek. Dolayısıyla şu anda çözülen bu mağduriyet devlete ve hazineye kesinlikle yük değildir. Burada bir konu daha var. Bu EYT'nin hazineye yük olduğu söyleniyor. EYT hazineye yük değildir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendi kasası öder SSK ve Bağkur maaşlarını. Hazineden ilave bir para almaz. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu işverenlerin ödediği SSK primi, Bağkurluların kendisini ödediği 9 gün boyuncaki primleri Sosyal Güvenlik Kurumu kendi kasasına alır. Bunları sağlık kasası, malüllük kasası, işsizlik kasası ve emeklilik kasasına oranları bölünde böler. Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu şu anda bu maaşları kendi kasasından verecek. Hazine ve maliyeden 1 lira talebi yok.
Peki.
Zaten Sayın Bakan da sürdürülebilirliğini, bunun SGK'nın sürdürülebilirliğini engellemeyeceğini, SGK'nın bütçesinin güçlü olduğunu zaten açıkladı Sayın Bakan da.
Onur Bey.
Yani çok bilgi kirliliği var burada.
Ben özellikle bu konunun dile getirilmesi ya da aslında ifade edildiği gibi milyonlarca kişinin EYT'nin yanı sıra bir anda emekliliğe hücum etmeyeceğini dile getirmeniz için ya da bu konuyu biraz daha aydınlatmanız için bir de staj mağdurlarının aynı zamanda bir hak sıkıntısı diyeyim, bazılarının hakkının yendiğini düşünmesinden dolayı gündeme getirmeye ve gündemde tutmaya çalıştım. Siz de çok değerli bilgiler verdiniz. Bu konuyla ilgili olarak ben kendi programlarımda zaman zaman yer vereceğim. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
İyi akşamlar. Bu arada Pazar günü Kadıköy'de Staj mağdurları bir miting yapacaklar.
İyi akşamlar diliyorum.
Staj Mağdurları Derneği öncülüğünde. TV100'de de o haberleri staj mağdurları izleyebilirler. Haber merkezimizin müdürü, koordinatörü Mustafa Aşçıoğlu'yla da konuştuk. Pazar günü TV100 canlı verecek.
Canlı verecek.
Evet, onu da söyleyeyim. Bir 30 saniye isteyeyim arkadaşlarımızdan.
Lütfen.
Bu hayat pahalılığından bahsederken kiracılardan çok mesaj geldi.
Çok, evet.
Kiracılar, özellikle kirada oturanlar ev bulamadıklarını, astronomik kiralara artık her şeyin ulaştığını söylüyorlar.
Şimdi bir de Temmuz'da o yasa kalkıyor.
Yasa da kalkıyor Temmuz'da, geçerliliğinde kaybediyor.